Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S bir altı Deathrun'dayız. Kendi sunucumuzdayız arkadaşlar. Evet abi, yavaştan e, Bunny, Bunny videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere e, Deathrun'dayız ve bugünkü konumuz Bunny. E, şöyle Deathrun abi. Yani Temple değil, farklı bir map. E, ve hani daha kolay bir map arkadaşlar. Böylece hani bu map'te zaten bitirmek daha kolay oluyor arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle biraz daha hızlanalım. Biraz e, strafe atamıyorum, kusura bakmayın. Evet abi, ileriki zamanlarda, ileriki videolarım <laughs> abi düştüm şaka bir yana. E, ileriki zamanlarda, ileriki videolarımızda en güzeli, en daha güzeli gelecek arkadaşlar. Evet, şimdi abi şuradan biraz şöyle bir bunny'mizi yapalım. Böyle yap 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 abi. Bir dakika, şuradan şöyle. Bu arada e, yeni yeni video fikirlerimiz var arkadaşlar. Bir seri yapmayı düşünüyoruz. E, bu seride hani siz de katılmak istiyorsanız, fikrinizi sunmak istiyorsanız arkadaşlar, e, yorum kısmına Scofi yapamaz deyip e, bana, bizlere bir görev verirseniz, yani atıyorum örneğin işte üç el e, üst üste isyan at gibisinden ya da işte üç el üst üste A W P'li isyan at gibi hani görev verer, verir, e, vererek arkadaşlar siz de Scofi yapamaz e, challenge videosuna katılabilirsiniz.
Biri sizi dürttü.
Şimdi şuradan şöyle bir hemen şöyle bir bunny'mizi yapalım. Yalnız burayı abi hızlıca bitiriyorduk. Niye bu kadar bugün öyle yapamaz olduk bilmiyorum ya. Dur bakalım. Şuradan şöyle bunny'mizi yapalım. Evet arkadaşlar, bu arada sunucumuzu kendimiz açtık. Video çekimleri ve canlı yayınlar için. Ee, sizler de sunucumuza gelerek yetki alabilirsiniz. Tamamen hani dediğim gibi e, abi yine düştüm. <laughs> e, tamamen dediğim gibi arkadaşlar sizler de yetki alabilirsiniz ve hani e, bu sunucumuzu sunucuyu açmamızın nedeni arkadaşlar video hani çoğu J sunucularını bir e, komuta geçme ya da işte isyan videosu ya da e, hani yayın yapma sıkıntısı çektiğimizden dolayı arkadaşlar hani biz de dedik ki bari bir J sunucumuz olsun. Hani videolarımızı ve hani yayınlarımızı bu şekilde J üzerinden kendi sunucumuzda yapalım diye. E, açıklama kısmında zaten e, topluluk sekmesi bölümünde kanalıma e, I P'sini paylaştım. Fakat hani yine de e, açıklama kısmında da I P'yi bırakacağım arkadaşlar. <clears throat> Siz de gelip yetki alıp biz, e, bizimle birlikte oynayabilirsiniz. Evet. Hop, ilk ben bitirdim. Tamam.
Nasıl
Evet, şu an benim yaptığım tam böyle şey, hani bunny de değil, böyle bir e, <laughs> tuhaf bir şey. Harbiden. E, bu arada yani e, bu hani size, sizden, e, sizlere bahsettiğim e, challenge, challenge videosu e, gayet güzel bir video olacak diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir hani e, güzel fikirler çıktı. İşte hani yok hani e, yön tuşlarıyla sadece isyan at gibisinden birçok fikirler geldi arkadaşlar. Hani sizlere de tekrardan tekrardan söylüyorum arkadaşlar. E, <clears throat> yorum kısmında Scofi yapamaz hashtag ile birlikte hani görev verirseniz arkadaşlar sizlerin verdiğiniz görevleri de yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Güzel bir video konsepti olacak. Konsepti olacak. Evet, şimdi abi adam bayağı bir şu an böyle bir gidelim bakalım. Hop, tamam. Şöyle bunny'mizi yapalım. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olup destek olursanız çok seviniriz. Ee, bin üç yüz aboneye gelmiştik normalde. Ama fakat YouTube düşürdü sağ olsun. Yani harbiden bizimle uğraşıyorlar resmen bildiğiniz. Ee, sizlere de hani abone olup destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şurada bin üç yüz abone olmamıza çok az kaldı. Desteklerinizi her daim bekliyorum. Evet, ilk biz geldik galiba. Aynen. Şimdi silahımızı da aldık. Atladık şöyle bir. Teröristler burada değil. Buradan bakalım. Abi burada A F K'ymış zaten. Tamam. Bu adamı da aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, bu elde bitirirsek mükemmel olacak abi. Şimdi hızlıca şöyle biraz hızlanalım. Evet evet evet. Hop. Yapıyoruz abi hızlıca. Şuradan. Abi dur, şuraya takılmasaydım keşke ya. Neyse hemen şöyle biraz hızlanalım. Ama benim yaptığım hani bunny de değil, street değil, böyle değişik bir şey arkadaşlar. Ee, bazen bana yayınlarda da soruyorlar hani bunny nasıl yapılıyor falan. Hani gördüğünüz gibi arkadaşlar bunny yapamıyorum ya. <laughs> Öyle, öyle söyleyeyim size. Ee, bu arada şöyle bir video fikrim de var. Hani e, böyle düz hızlanan C F G'lerden bir tane hani indirip kullanıp e, troll videosu da düşünüyorum. Hani bu videoya siz nasıl bir e, fikir sunarsınız, görüş sunarsınız? Lütfen e, yorumlarda belirtin arkadaşlar. E, bu videoda hani aklımda e, sizler de bu video konusunda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yani istediğiniz videolar varsa arkadaşlar, işte abi jail komut ver, isyan atalım hep birlikte falan gibi. Hani jailbreak ya da işte hani farklı mod, farklı oyun olsun. E, her türlü şeylerde hani fikirlerinizi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu arada e, yakında Minecraft e, server'da açtık ve e, yakında Minecraft videolarımız da gelecek arkadaşlar. Minecraft'ta güzel videolarımız, yayınlarımız olacak inşallah. Sizler de aramıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi abi <laughs> abi hızlanayım dedim, düştüğüm yere bak ya.
Evet abi şöyle biraz hızlanalım. Hızlan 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 hızlan. Evet. Ya dediğim gibi bu arada e, sunucuyla ilgili bir kere daha bir hatırlatma yapayım. E, sunucu tamamen bana ait arkadaşlar. Hani sunucuyu açmamın nedeni hani e, birçok jailbreak sunucusunda hani komut vermemize ya da işte hani isyan atmamıza izin vermiyorlardı. E, biz de hani sunucu açalım en azından hani videolarımızı, yayınlarımızı yaparız diye hani böyle bir fikirde bulunduk. E, sizler de sizleri de aramıza bekliyoruz arkadaşlar. Mutlaka gelin bizlere katılın. Abi şimdi şuradan silah aldım. Abi öl. Hah tamam güzel. Güzel. Sardı. Evet abi şuradan şimdi şöyle bir hızlanalım. Evet. Evet server şu an biraz dolmak üzere. Abi şuradan şöyle güzel. Bu map'i seviyorum ya. Hani Temple'dan sonra en sevdiğim map diyebilirim. Hem yapması kolay hem hızlanması kolay arkadaşlar. Hem de kısa süren bir e, harita. Gerçekten güzel bir harita. Abi dur. Ha, aman lan takıldık ya dur. Şu an bayağı değişik bir şey yapmaya çalışıyorum. Harbiden ben de anlamadım ne yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Abi dur şimdi şuradan. Tamam. Abi. Tamam açtım burayı. Adam geldi. Abi geldi adam. O nasıl bir iniş? Dur adam nerede? Yukarıda. Abi dur. Onu ben vuracağım. Aha vuramadım. Abi şaka gibi bedavaya aldı resmen ya. Evet şimdi. Abi hızlıca şöyle biraz. Şöyle hızlanalım. Hızlan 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 hızlan. Abi hızlandık. Tamam güzel. Hop. Hızlandık. Devam ediyoruz. Abi lan. <clears throat> Bu arada ee, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Farklı farklı... Abi dur düşme. Heh. E, farklı farklı video e, fikirlerimiz var arkadaşlar. E, keşfetten gelenler varsa ya da e, video videolarımız, videolar e, daha doğrusu e, hani ana sayfanıza düşüyorsa izliyorsanız lütfen kanalımıza abone olup destek olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hep birlikte inşallah bu kanal bünyesinde büyümeye devam ederiz arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle biraz daha panimizi yapalım abi. Tamam. Şuradan şöyle. Hızlan abi. Tamam. Abi bir dakika şöyle tamam. Arkamızda birisi gelen var mı? Bir bakacağım şimdi. Şöyle hızlandık. Şöyle.
Tamam. Tamam abi, bunu da aldık. Kırdık. Nerede bu terörist? Harbiden map, yani bu map kısa sürüyor abi. Bak en sevdiğim e, yönü de bu. Yani map'in en sevdiğim yönü de bu. Abi sen bir öl bakayım bir. Tamam. <clears throat> Sizleri de sunucumuza ve kanalımıza bekliyoruz arkadaşlar. Mutlaka dediğim gibi sunucumuza gelerek yetki alabilir ve kanalımıza abone değilseniz de abone olup destek olsanız da çok çok seviniriz arkadaşlar. Desteklerinizi her daim bekliyoruz. Abi daha takılmasaydım bu eldi benim de ya. Başaramadık. Şimdi abi hızlıca şöyle bir bakalım, devam edelim. Şu an bana sesleniyorlar ama şu an cevap veremeyeceğim abi. Birazdan dönerim. Evet, hop. Bak bak şu arkada lan yine düştüm. Abi dur. Abi o adam gitti bitirdi ya. Vay şansıma ya. Yavaş kaldık biraz ya. Orada düşmeseydik şu an bendeydi. Hop adamla aynı aynı seviyedeyim şu anda. Ama o direkt U S B ile girmeyi denedi. Daha doğrusu girdi. Ve abi şu adam benim. O adamı yar etmem. O adam benim arkadaşlar. Tamam. Şimdi hızlıca şöyle şöyle dönüyorum abi. Döndüm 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 döndüm. Tamam. Abi hızlıca şöyle bunny'mizi yapalım. Bunny de, diye, bunny diyebiliyorsak. Hop. Abi hızlıca şöyle hızlıca. Abi dur. Heh, tamam. Abi başaramıyoruz ya. Şaka gibi ya. Lan dur dur dur. Heh, tamam. Güzel abi. Abi önüme engel. Niye sen engel açarsın ki ya? Gözünü seveyim. Zaten şurada yapabilen bir ben varım. Abi bu el benden bir şey beklemeyin. Yapamadım. Başaramadım çünkü. Hemen hızlıca şöyle bir atalım bunny'mizi. Evet abi hızlıca şöyle bunny'mizi atalım. Hızlı ediyorum ama hızlı da bunny değil. <laughs> Evet arkadaşlar, e, bu videonun amacı bir, bir yandan e, serverımızı tanıtmak, hani sizleri bilgilendirmekti. E, bir yandan hani böyle biraz ufak bir keyifli bir video videomuz olsun diye düşündüm. E, hani sizlerden ricam, bu arada tekrardan söylüyorum, abone değilseniz kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. E, ve hani serverımıza gelip yetki alabilirsiniz ve bizlerle birlikte, benimle birlikte oynayabilirsiniz arkadaşlar. T S üç veya Discord sunucumuza da gelerek benimle birlikte farklı oyunlar ve oynayabilir veya e, muhabbet sohbet edebilirsiniz arkadaşlar.
E, şimdilik videomuz e, bugünlük böyle olsun. Abi düşme, tamam. E, bugünlük videomuz böyle olsun. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Gerçekten desteklerinizden dolayı herkese tek tek teşekkür ederim. Eksik olmayın, var olun arkadaşlar. Abi adam yukarıda. Yukarıda değil mi? Adam nerede lan? Abi adam yokmuş, terörist yokmuş. Ee, tekrardan teşekkürler arkadaşlar. Videomuz bugünlük böyle olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Sağ olun, var olun. Abone olmayanlar varsa tekrardan abone olup destek olursa çok çok sevinirim. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.